Şimdi işe alıma gelince bir videoyu gösterebilecek misiniz? Bir bakın. Bunu gene isim göreceksiniz ama bunları kötü niyetle söylemiyorum. Belki içinizde bazılarınızın ismi de çıkacak. Burada ismini gördüğünüz Fatih Bey, hepsi çalışıyor şu anda, göreceksiniz. Açabiliyor musunuz? Bunlar sözleşmeli ve normal işçi. Kimlerin torpiliyle işe girmiş bunu göreceksiniz. Bir şekilde defter bizim elimizde kaldı. Neyse gelince gösterir onu. Dolayısıyla bakın şimdi en yukarıdan başlasın. Evet, Sayın Gökçek referansları. İsimlerini özellikle karaladık. Liste bende var. Arzu eden bakabilir. Hepsi çalışıyor. Hanımefendinin hepsi çalışıyor. Ahmet Gökçek hepsi çalışıyor. Vedat Üçpınar hepsi çalışıyor. Sardırın. Hızlı da geçebilirsiniz. Çokmuş bu. Kimin bu? Evet. Biraz hızlı geçin. Efendim? Atlaya atlaya mı gidiyor? Peki. Bunu mahsurlu gördük. İsmini vermedik. Samanyolu T V referanslılar. Evet. Sanıyorum eski belediye başkanımız. Bir bilmiyorum çıkacak mı? İsim yazmadık özellikle. Hukuk müşavirimiz Mehmet Ali Alan, ANFA Genel Müdürü, Genç Kolları Başkanlığı, Pursaklar Teşkilatı. Onu tanımıyorum bu arkadaşı ama inşallah mahsurlu bir şey değildir. Hayır, bazen şey yargıdan falan oluyor onun için. Evet Ramazan Bey, sizin de var bir tane. Çalışıyor değil mi Ramazan Bey? Dokunmuyoruz arkadaş. Daha bu konuda üstümüze gelmeyin. Yani istirham ediyorum. Kiminle çalışmadığımızı söyleyeyim. Bu şekilde çalışmasını ve bu bilgiler bizim elimizde olmasına rağmen Mesai arkadaşımız diyoruz, devam ediyoruz. Ama orada çalışırken eğer hala belediyeyi sabote edecek davranışlarda bulunurlarsa onlarla da çalışmamı benden hiç kimse beklemesin. Çünkü sizler de belediye başkanı olarak çalıştığınız insanın kendinizi sabote etmesini istemezsiniz. Kim? Evet. Devam edelim. Şimdi belediyedeki personel fazlamızdan bazılarından bahsedeyim. on üç tane personel Beltama'nın sigorta hizmeti vermeye başlamasıyla orada başlamış. iki yüz yirmi altı tane personel bu dönemde, artık kapatın isterseniz ya. Bu dönemde mezarlıklarda iki yüz yirmi altı tane personel başladı. on üç tane personel iş güvenliğinde başladı. on altı personel Beltaş'ın önceden ihaleyle verdiği otoparkları belediyemizin işletmesi için işe almış. yüz elli personel fen işleri kaldırım yapım ve onarım işi için alınmış. Ve şimdi artık bu işler belediye imkanlarıyla yapıyor. yirmi beş personel pandemi dolayısıyla yoğun ilaçlama hizmetleri doğrultusunda Belplus'ta işe başlamış. yüz elli bir personel Belpa Mutfak kurulmuş ve eski firmada çalışanların hepsi olduğu gibi sadece emekli olacak birkaç kişi haricinde Belpa'ya nakledilmiş şirketten. üç yüz yetmiş beş personel de Ankara Valinin güvenlik talepleriyle yıllarca ihmal eden güvenlik ve otobüs iş hizmetleri için Bugsaş'tan alınmıştır. Ayrıca Başkent Market için de personel alınmıştır. Personellerin alınış sebebi budur. Epey bir şeyler saydınız, şunu yapmadınız, şunu yapmadınız diye. E seçimden önce de projesi yok diyordunuz ama şu hala beni incitiyor. Eğer seçimlerden önceki konuşmalara aynen devam edecek olursak, hani Mansur Yavaş bir liste yayınlanıyordu gazetelerde ve televizyonlarda. otuz bin tane partili hazırladı, iş alıyordu ve otuz bin kişinin hepsini işten atıyordu. Böyle isimler varmış gibi nüfus cüzdan kimlik numaraları falan yayınlanıyordu. Hani P K K'lılar doluyordu. Hani sayaçları D H K P'liler okuyordu. Bu konuda söyleyeceğiniz bir şey yok mu? Bu kadar üstümüze gelip bu iftiralara karşı, evet biz yanlış bir siyaset yaptık, yanlış bir propaganda yaptık. Bunu yapmamalıydık ve hatta bir öz eleştiri yapıp biz bunun yüzünden seçimi kaybettik. Bu şekilde propaganda yapmamalıydık demeniz gerekmez mi? Hala kalkıp gazetelere demeç verirken Mansur Yavaş, evet Pursaklar Belediye Başkanımız söylemiş. Mansur Yavaş H D P'nin bilmem neyin baskısı altında, yine Sayın Köse de konuşurken hala aynı sözleri söylüyor. Değerli arkadaşlar, bu işlere girersek sonu gelmez. İstanbul seçimlerinden Öcalan'ın mektubuna gider.
Tartışma büyür gider. Onun için hiç bunlara girmeyelim ama lütfen siz de bu işi kapatın ve bir daha bu sözleri başka türlü eleştirin. Ama kimliğimiz belli, geldiğimiz yer belli, şimdiye kadarki çizgimiz belli. Hala buradan siyaset yapmayı ben açıkçası sizlere yakıştıramıyorum. Şirketlere geldik. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, Ali İhsan Bey çekti gitti. Baş, Sayın Başarı, buraya bir gelir misin? Bir dosya göstereceğim. Bunu aleni göstermek istemiyorum. Bunu burada açıklamayacağım. Yani şirket dendiği zaman şirketlerde yanlış bir şeyin olmaması hepimizin boynumuzun borcu arkadaşlar. Ya onun için o konulara fazla girmiyorum. Şimdi geldik Ankapark'a. Emin Bey bunu dinleseydim bitiriyorum ya. Hızlı gideceğim. Kaçırtırma, merak etme.
Evet.
Ankapark'ı istiyorsunuz ya.
Başkanım, başkanım on beş dakika var güneş doğmasına.
E hem geç mi kalıyor?
Bitiyorsa oylamayı hemen bitiririz de.
Bitirecektim ya. Bitir. Yani bir
Tamam, o zaman bitirirseniz oylamayı hemen yaparız. Oylamayı çok çabuk yaparız yani.
çok hızlı geçeyim ya. Ankapark'ı istemeyin bizden. İstiyorsanız şirketten alın. Bunu söyledim. İşletmeye niyetiniz varsa şirketten alın. Onlar da zaten. Bizde değil. Ama sizin almanızı tavsiye etmem. Siz Ali Kuşçu Bilim Merkezi'ne bile sahip çıkamadınız. Ankapark asla sahip çıkamazsınız. Mazgal temizlikleri düzenli yapılıyor. Çocuk evleriyle ilgili artık ona cevap vermeyin de bana verin.
Başkanım cevap vereceğim değil mi bunlara? Bunlara cevap vereceğim değil mi? Arkadaşlar yazık, kötü bir şey alkışlıyorlar da bilmiyorlar.
Bir dahaki mecliste verin. Boş verin alkışları bu saatten sonra. Çocuk evleriyle ilgili burada belgeleri var. Bakanlığa yazdım. Böyle bir şekilde çalışmamıza izin verir misiniz diye. Bunları da vereyim, bunlara ne valilik ne bakanlık cevap vermiyor. Çünkü on iki yaşından küçükleri asla bulunduramazsınız. Bunların hepsinin mahkeme izni alınması gerekir. Bu temizlik görevlilerini ücretsiz taşıma, halk taşıt, bunların hepsini yapıyoruz. Bisiklet yolu ile ilgili oranı da söyleyeyim Anıtkabir'in yanında. Öyle beş yüz bin lira falan zarar yok. Oraya dikine şu kalınlıkta bordür taşları dizildi. Fakat halktan şikayet geldi. Esnaftan şikayet geldi. Biz de onların şeyine uyduk. Onları söktük. Şimdi proje Ulaştırma Bakanlığı ile koordineli bir şekilde yenilendi. Yenisini yapıyoruz. Heykele de girmeyin. Heykele kaç para ödendiğini gördünüz. Öyle heykel meykel işi yok. Biz bir tane heykel yapıyoruz şu anda. Heykelse anıt yapıyoruz. O saatin kalktığı yeri yapıyoruz. Orada Müftü Rıfat Börekçi, Bacı Erenler, Atatürk'ü karşılayan bütün ekip orada var. Herhalde saatten daha güzel diye düşünüyoruz.
Artık ben bitiriyorum. Otobüs kredisi falan da konuşacaktım ama arkadaşlar en son şöyle bir şey söyledi Sayın Köse. Dedi ki bu iradem bizim partimize falan karışmadı. Karışmıyorum. Ama şunu itiraf ettiniz. Evet, grup kararı aldınız. İçerideki irade, komisyondaki irade ASKİ'nin kredisini vermesine rağmen, izin verin, ASKİ'nin kredisini vermesine rağmen, otobüsü de reddetmesine rağmen grup kararı aldınız ve oradaki komisyondakilerin kararını hiçe saydınız.
Başkanım hala karışıyorsunuz. Hala karışıyorsunuz başkanım.
Anlattığımız bu. Burada kötü bir şey falan yok. Sizin grup kararınızda da son derece saygılıyız. Değerli arkadaşlar, değerli belediye meclis üyeleri, değerli başkanlarım. Azdır çoktur. İyi niyetli çalışmaya çalıştık. on beş aydır görevdeyiz. Vatandaş bunun en güzel takdirini vatandaş yapacak. Ben faaliyet raporumun oylanması da vicdanlarınıza bırakıyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.